Özellikle halka arzlarda bugün yaşanan durum öyle her zaman yaşanan bir şey değil arkadaşlar. Kıraç Galvaniz biliyorsunuz bugün ikinci işlem gününde açılış itibariyle devre kesti, aşağıya saldılar. Artı iki artı üçlere kadar düştü. E, Gündoğdu Gıda da bugün işleme başladı. Kıraç Galvaniz hemen öyle uzun sürmeden tekrar tavana gitmeyi bildi ama sonra tekrar sarktı. Tekrar tavana gitti. Şimdi ikisinde de tavanda milyonlarca lot alış emri var. Şöyle Kıraç Galvaniz'in ikinci tavanı devam ediyor. Gündoğdu Gıda'da da birinci tavan başlamış durumda. O da devam ediyor desek yerde şu an hayali böyle bir yuvarlak çiziyoruz ama günler geçtikçe o yuvarlaklar çoğalacak. Umuyoruz o yuvarlaklarla bize şöyle tavan serilerini, tavan furyasının devam ettiğini gösterecek. Şöyle bir baktığımızda Gündoğdu Gıda ilk işlem günü dört milyon dört yüz bin lot tavanda alış emri var. Düşük gibi. Nerede o yirmi otuz milyonlar? yüzde bir nokta otuz sekiz el değiştirmiş ilk işlem gününde. yüz otuz sekiz bin lot bugün satılmış, el değiştirmiş arkadaşlar. Gelelim Kıraç Galvaniz'e. El değiştirme oranı aldı başına gitti. yüzde yüz on beşe geldi. Yani oransal baktığımızda bütün lotlar alındı, satıldı diyebiliriz. Tabii ki biz satmadık, hala elimizde duruyor. altı milyon altı yüz bin lot tavanda alış emri var Kıraç Galvaniz'de. Sadece bugün yüzde yüz on dört el değiştirmiş ve sadece bugün elli bir milyon lot el değiştirmiş arkadaşlar. elli milyon değil mi zaten bunun lot sayısı? elli bir milyon lot alınmış, satılmış, alınmış, satılmış. Umuyoruz önümüzdeki günlerde bu tavan serisi devam eder. Şu el değiştirme oranı artacağı benziyor ama sanki hani komple el değiştirdiği için, yani maliyetler de yukarıya çıktığı için bu tavanlar devam edecek gibi görünüyor inşallah. Ve bugün A H S G Y'da da talep toplamalar devam ediyor biliyorsunuz. Biz halen katılmadık. Sanki katılmayacağı da benziyoruz. Akşam canlı yayında yine konuşuruz arkadaşlar. Biz buradayız. Görüşürüz tekrar.